Çekebilirsin.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ziraat Odası laboratuvardayız.
Evet.
Evet, önce tanıyabilir miyiz?
Melike Şahinkaya ben, kimyagerim. Analiz sorumlusu olarak görev yapıyorum.
Melike Hanım, neler yapıyoruz burada?
Tarımsal Verimlilik ve Kalite Laboratuvarı olarak toprak, yaprak ve sulama suyu analizi yapıyoruz. Bu şekilde.
Şöyle bir
Şimdi bunlar gelen toprak numunelerimiz. Bunları kaydederek numaralandırıyoruz. Hepsinin ayrı numarası var. Bu şekilde toprak eleme bölümüne getirerek hava kurusu olacak şekilde kurutuyoruz önce toprakları. Daha sonra kuruduktan sonra 2 milimetrelik özel eleği var. Ondan geçiriyoruz. Bu şekilde analize hazır hale gelmiş oluyor. Daha sonra bu toprağı laboratuvara alıp analizini gerçekleştiriyoruz.
buradan laboratuvara geçiyoruz. Hı hı. Evet, toprak analizinden sonra laboratuvarımıza geldik. Evet. Merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Merhaba, ben laboratuvar sorumlusu ziraat mühendisi Pelin İmer. Burada laboratuvarımızda toprak, yaprak ve sulama suyu analizleri yapmaktayız. Gelen toprakları biraz önce gösterdiğimiz gibi hava kurusunda kurutup daha sonra laboratuvara gelince belli miktarlarda tartıyoruz. Toprağın işbası, organik madde, kireç, pH, tuz, fosfor, potasyumuna bakıyoruz.
İşlemlerimiz burada yapılıyor herhalde.
Evet, topraklarımız burada. Topraklarımızı burada belli bir oranlarda her biri ayrı ayrı tartılıyor. Daha sonra laboratuvarda işleme alınıyor.
Hı. Buradan devam ediyor. Efendim merhabalar, kolay gelsin. Sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Ben Tuğba İşçi, kimyagerim. Şu anda toprakta fosfor analizi için çözelti hazırlıyorum. Kontrol amaçlı.
Analizimiz başladı herhalde.
Bunlar kontrol amaçlı, grafik çizmek için.
Hı hı.
Ne anlatayım bilemedim.
Evet.
<laughs> Öyle.
Bu kadar mı işlemlerimiz analizde?
Fosfor analizi, işte topraktaki fosfor miktarını ölçmek için öncelikle toprağı tartıp ondan sonra çeşitli kimyasallarla onu ayrıştırıyoruz.
Evet.
Daha sonra çeşitli işlemler devam ediyor bununla ilgili. Spektrofotometre cihazıyla topraktaki fosfor miktarına bakıyoruz.
En son burada mı bitiyor işlem? Laboratuvarda.
Hayır, işlemler her analiz için farklı işlemler var.
Hı hı.
Fosfor, potasyum, kalsiyum, sodyum, demir, çinko, bakır, mangan, yani hangi analizi yapıyorsak ona göre onların değişik işlemleri var.
Teşekkür ederiz.
Evet, analiz bölümünün ardından hangi bölümdeyiz efendim?
Evet, cihazlarımızın olduğu. Burada okumaları yapıyoruz. İç tarafta fosforla potasyumu hazırlıyoruz. Daha sonra buraya geliyoruz. Burada spektrofotometrede fosfor analizine bakıyoruz. Bu tarafta.
Evet.
Bu da atomik absorpsiyon spektrometresi. Burada mikro ve makro elementlere bakıyoruz. Mikro elementler demir, çinko, bakır, mangan. Makro elementlerde potasyum, kalsiyum, sodyum ve magnezyum.
Görevimiz burada mı sonlanıyor en sonunda?
Evet, çoğunlukla burada en son okuma burası oluyor.
Peki. Çok teşekkürler. İyi çalışmalar efendim.
Ve Akhisar Ziraat Odası Toprak Yaprak Su Laboratuvarı bundan 9 yıl önce <clears throat> kurmuştuk. O zamandan bu yana gene arkadaşlarımız olsun, bizler olsun güzel bir şekilde ilçemize ve bölgemize güzel bir şekilde hizmet etmeye çalışıyoruz. Tabii ki daha önce biliyorsunuz hükümetin gündeminde olan vardı. Şimdi hükümet her zaman der ki Avrupa'daki yapılan şeylere örnek alıyorduk. Maalesef geçtiğimiz yıllar içerisinde toprak başına verilen bir destek vardı. Ama maalesef son 4-5 yıldan beri bu destekler kalktı. Destek derken toprak başına veyahut da dekar başına 2,5 TL veriyordu. Bu TL'nin 2,5 TL'nin biz 5-10 TL yükselmesini istiyorduk. Neden istiyorduk? Vatandaş daha bilinçli bir şekilde ürün elde etsin. Daha vatandaş bilinçli şekilde gübre kullanımı sağlasın diye. Şu anda yapmış olduğumuz araştırmaya göre belki binlerce ton şimdi laboratuvardan geçmediği için fazlalıkla kullanılıyor. Halbuki hükümet daha önceki yapmış olduğu uygulamaya devam etmiş olsa bu kadar gübre kullanımı olmayacaktır.
Evet. Her ilçede var mı laboratuvarımız, ziraat odaları?
Şu anda Manisa'da İl Tarım Müdürlüğü'nde olsun, gene Alaşehir, Demirci, Salihli ilçemizde bulunuyor.
İlimizde var.
Ama bizim yapmış olduğumuz arkadaşlar gerçekten şu anda bizim personelimiz olduğu için demiyorum. Şimdi yapmış olduğumuz araştırmaya göre gene ben yapılan sonuç üreticiler sonuçlarını alıyor. Gerçekten memnun olduklarını söylüyor.
Çiftçimiz, üreticimiz memnun yani.
Memnun yani.
Tabii.
Ha, bundan sonra da hükümetin gene ivedilikle madem ki Avrupa'yı takip edeceksiniz, Avrupa'da uygulanan şey var. Tabii ki kimse toprağını, yaprağını veyahut da ürün yaprağını yaptırmadan hiç kimse üretim yapmıyor.
Hı hı.
Aynı uygulamanın da bizim bölgemizde veyahut da ülkemizde olmasını istiyoruz.
Deneyimli personelimiz de gerçekten her zaman söylediğimiz gibi
Tabii sizlerin huzurunda da gerçekten şu anda bizim personelimiz olduğu için değil ama şu anda birkaç bakanlık tarafından yapılan incelemede de denetlemede de Akhisar Toprak Yaprak Su Laboratuvarı gerçekten başarılı bir sonuç elde etmiştir yani.
tabii.
Başarılı bir denetimden de geçmiştir.
O zaman bizler de başarılar diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum hepinize.
İyi çalışmalar diyoruz.
Sağ olun.